Evet, Haziran'dan önce bu işi halletmiş olması lazım.
Ha, evet.
Ona bu Haziran sürecine kadar olan da 30 günle 45 günlük bir süreç verebilirsen, yani bu yeni bireyi verdirmek için bir süreç sağlayabilirsen burada sıkıntımız yok.
Su. Bakın. Tabii, evet. Evet. Sulamayı da zaten o bölgede çok.
Sulamayı zaten yapacağız hocam. Yani her tabii.
Peki dormansiye gittikten sonra da yine yapacağız mı?
Yani hocam şöyle, dormanside su ihtiyacında şöyle, toprağı biz serin tutmaya çalışıyoruz.
Dormansıda su istiyor mu?
Şimdi sizin burada yükseltide belki toprak sıcaklığı bizim oradaki gibi olmayabilir.
Ha şey. Sıcaktan tohuma zarar vermesin. Üreme.
Tabii yani bizde şimdi hocam bizde 46 derece bir hani şimdi toprağın kaç santim altında?
Yani 37 derecenin üzerine çıktığı zaman ha tamam o zaman tabii ölüyor.
5 santim altında.
Evet. O yüzden tamam.
Yani biz onu mutlaka hem gölgede, eğer mesela şey imkanımız varsa böyle zeytin diyelim, zeytin arasında yapıyorsa erdem yeşil ya da narenciye bahçesinde yapıyorsa orada sıkıntımız yok.
Şimdi tamam. O bir çalışmada da o var.
Bir şekilde sıcaklığı absorbe edebiliyoruz yani, ama yine suyu bir şekilde yani eğer normal yağış yoksa, yani
Nemli kalmasına fayda var.
Ya değmiyor mu hocam?
normal iki senedir zaten ciddi anlamda bir sulama rejiminde bir değişiklik var. Artık eskisi gibi mesela işte Nisan'da o yağmuru bulamıyor. Olmuyor.
Evet.
O açıdan bir de yani ben hep söylüyorum, tamam bu düz alanda mutlaka başarı var ama mesela bunu siz şöyle keşke imkanları olsa bunları böyle set halinde bir 20-25 santim
2024 salepleri gelişiyor.
Heh.
yükseltiversek bu setleri, hem bitkinin gelişimi açısından hem arazinin
Otları alındı. Büyük ölçüde.
Drenaj.
düzgün görünmesi açısından, yani şöyle baktığın zaman da
Müdahale, ot alımına kolaylık.
üretimi daha rahat görme şansına sahipsin. Hem toprağın havalanma şansı daha yüksek.
Evet. Evet.
İyi oldu ben dediğim hocam. Ben bunu sonra onları alıp da çocuklara işte bir suluyor ya. 3-5 sonra bir daha suladım, bir daha da sulamadım. Dediği şekilde işlem yaptığımız yok, bir şey ettiğimiz yok, yapamıyoruz yani.
Evet.
Ama dediğiniz
Ya bu yani %50'sini aldığınızı kabul edelim. Yani şimdi yani.
rahat yani, %50 rahat.